Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni, özel ve güzel birbirinden kaliteli fotoğrafları bir araya toplayıp sizlere sunmaya devam ediyorum. Sizler de en son gelişmelerden ilk haberde olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde bir mekanda bir hafta görüntülenen Mert Ramazan Demir ve Afra Sarıçoğlu'nun karıştığı iddiaları ortalıkta dolaşırken çiftimiz ilk kez kameralar karşısına beraber çıktı. Mert Ramazan Demir ve Afra Sarıçoğlu kameraya alınan muhabirlerin tebriklerine teşekkür ettiler. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.